Şimdi bir başka partinin sözcüsünün diğer bir siyasi partinin iç işleyişiyle ilgili görüş belirtmesi, yorum yapması, talepte bulunması etik değildir. O onu ilgilendirmez. Bu bizim iç meselemizdir. Biz iç organlarımızda bunu konuşuruz, tartışırız, değerlendiririz. Bizim grup başkanımız vardır. Ben grup başkan vekiliyim. İl yönetimimiz vardır. Bu kurullar bu konuda gerekli çalışmasını yapar. Bizim partinin değişik kurulları vardır. O kurullarda bunlar değerlendirilir, incelenir. Parti tüzüğüne göre gereken neyse o yapılır. Bu konuda ben şunu yapacağım, bunu yapacağım diyecek durumda değilim. Yetkim de yok. Bu konuda sözcü de değilim, etkili de değilim. Ama ben bir tüzel kişilik olan siyasi partiyim. Siyasi partinin il başkanı var, il yönetim kurulu üyeleri var. Dolayısıyla bu olay sadece benim grup başkanı olarak yapacağım tasarruf da değildir. Onu arkadaşım o şekilde söylemesi, kendisinin bu konuda ne duruma düştüğünü kamuoyuna paylaşıyorum. Lütfen hiçbir siyasi partinin temsilcisi başka bir partinin iç işiyle ilgili şöyle yap, böyle yap, böyle yapın, bunu böyle yapın, bunu şöyle yapın deme durumunda değildir. Her partinin kendi kurulları vardır. O kurulların gerekeni yapar, çalışır, araştırır, inceler ve kararını verir. O bizim iç meselemizdir. Bunu hiçbir parti benden şöyle yap veya bunu böyle yapın diye talepte bulunamaz. Onları basın huzurunda kınıyorum. Biz onların hiçbir iş içine böyle yapın demedik. Demeye lüksümüz de yok, hakkımız da yok. Lütfen bunu bu şekilde altını çizerek belirtmek istiyorum. Bu konuda gerekli çalışmalar yapılıyor. İl başkanımız bilgilendirildi, il yönetim kurulu bilgilendirildi. Onlar gerekli çalışmalar yapıyorlar. Çalışmalar sonucunda ne yapacağız tekrar biz Aydın halkına basında paylaşırız.